Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pufi iplerden çiçek yapacağız. Bunun yapılışını göstereceğim size ve bu battaniyemin yapılışını da görmek isterseniz hesabıma bakabilirsiniz. Onun da yapılışı var. Hemen hazırsak başlayalım o zaman. Çiçeklerimiz arkadaşlar bordo ve pudra pembesiyle yaptım ben. Arkaları bu şekilde. Şimdi onları da göstereceğim size. Bordonun kodu hemen şöyle yüz yedi, pudra pembesinin kodu da üç yüz kırk arkadaşlar. Şöyle iki buçuk tığım var. Hemen bunları kenara alıyorum. Bu şekilde de evde koton iplerim vardı. Şu kalınlıkta olsa illa bundan olması şart değil. Evdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz. Öncelikle bunu bir kenara alıyorum. Hemen pudra pembesiyle başlayayım. O daha belirgin ekranda. Şimdi yirmi tane ilmek sayacağım arkadaşlar. üç, altı, yirmi tane ilmek saydım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bu ilmeğimin ortasından kesiyorum. Ayırıyorum bunu. Şöyle yirmi tane ilmeğimi kestim. Yeşil ipime geçiyorum artık. Parmağıma doladım. Şöyle bir zincir çekiyorum hemen. Şu başlangıçta gördüğünüz ilmeğimi ters çevirdim. Bunun içine bir zincir yapıyorum. Bir tane çektim, kapattım buraya. Şimdi dört tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Hemen tığıma ip almadan direkt karşıdaki ilmeğe geçiyorum. Şöyle. Hemen yanındaki ilmeğe geçiriyor, geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıp kapatıyorum. Şu şekilde bir boşluğumuz oldu. Yine dört tane zincir çekiyorum. Gevşek, gevşek çekiyorum zincirlerimi de. Karşıdaki ilmeğime geçiriyor, geçiyorum yine. Bu şekilde devam ediyorum. dört tane zincirimi çektim. Şöyle ilmeklerimi düzelterek gidiyorum. Karşıdaki ilmeğimin tam ortasına battım. bir, iki, üç, dört. Devam ediyorum aynı şekilde yapmaya. Bu yirmi tane ilmeğimizi bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Devam ediyorum. İsterseniz siz birazcık daha büyük yapabilirsiniz. otuza da çıkartabilirsiniz ilmek sayılarını.
Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Şöyle son görüntüsü bu şekilde olacak. Sıra sonuna geldim. Şu son ilmeğimizle beraber yapalım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Sonuncu ilmeğime hemen bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde bir tane de zincir çektim. Geri dönüyorum arkadaşlar. Yine dört tane zincir çekiyorum. Bir tane çekmiştim zaten. iki, üç, dört. Geri döndüm. Şimdi şu çektiğim zincirlerin direkt ortasına batıyorum. Şöyle. Şöyle battaniyemin üstünde göstereyim dedim. Tam belli olmuyordu. Şöyle tam ortasına direkt sık iğne yapıyorum yine. Devam ediyorum. Yine dört zincir. bir, iki, üç, dört. Gevşek çekiyorum zincirlerimi. Yine karşıdaki halkanın içine batıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Devam ediyorum. Hemen karşıdaki halkanın direkt içine sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızda böyle oluyor. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındaki halkanın direkt ortasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu sıramızda böyle olacak. Sıra sonuna kadar yine böyle ortalarından hemen yanındaki ilmeğe batalım. Hemen bunu da göstereyim. Direkt ortasına batıyorum ve kapatıyorum sık iğne yapıp. Sıra sonuna kadar yine yapalım bu şekilde gelelim. Sıra sonuna yine geldim ben. Hemen ortasına batıyorum. bir, iki, üç, dört. Son halkamın içine geçirip bir zincir çekip artık burada kapatıyorum. Şimdi tığımı buradan çıkartmıyorum. Yani ilmeğimi, ipimi buradan kesmiyorum. İpim kalacak. Hemen size şöyle göstereyim ben. Buradan başlıyorum bakın. Şöyle katlıyorum. Şu sıralarımın kaymaması lazım. Kayarsa arkadaşlar biri yukarıda biri aşağıda oluyor o zaman çiçeğim. O yüzden sırasıyla böyle içe doğru katlıyorum hepsini. Bu şekilde her katımın gözükmesi lazım. Şöyle bakın, her katın gözükmesi lazım. İsterseniz bu kısmı iğneyle de dikebilirsiniz. Şimdi göstereceğim birleştirme kısmını.
Bu şekilde içe doğru sarıyorum. Tığımı artık burada geçiriyorum. Birleştirme işlemini yapacağım şimdi. Yine elime aldım. Bakın şöyle katları var. bir, iki, üç, dört tane. Bir de içte de var. Bu katlarını şimdi tek tek birleştiriyorum. Bakın önce şuradan aldım. Buradan aldım. Şöyle. Bir tane de altta var. Hepsini aldım. Tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi içten dışa doğru bir, iki, üç, dört. Bu şekilde birleştiriyorum. Böyle sırasıyla hepsini birleştiriyorum. Dediğim gibi isterseniz iğneyle de yapabilirsiniz. Eğer tığla birleştirmek zor olursa, ben tığla daha rahat yaptığım için direkt tığı kullanıyorum. Yine biraz daha uğraştırıcı geliyor bana. Bu şekilde sırasıyla hepsini tek tek geçiriyorum. Evet, bitirdim. Şimdi şu kısmı da hemen birleştireceğim. Bakın bitiş kısmımız. Şöyle rastgele battım buradan. Bitiş kısmımızın da tam ortasından batarak sık iğnemi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu yine koparmıyorum. Tığımda kalacak, birleştirme işlemini yapacağım şimdi battaniyede. Bu şekilde çiçeklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkası da böyle. Aynı şekilde bordoyu da yapıyoruz. Ben bunları lif ipiyle yaptım. Bu ipten çok az vardı, yetmez diye bu yeşil ipimden yapmadım. Lif ipiyle yaptım. Dediğim gibi evde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz.
Çiçeklerimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz benim gibi battaniyeye de dikebilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.